Hemen şöyle bir tane yumurta kırıyoruz ortasına. Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir tarif daha yapalım size. E, tabii ki bu tariflerin çoğu yurt dışından. E, ben ne yapıyorum? E, kendi mutfağımıza göre uyarlamaya çalışıyorum. Şöyle tavukların tam kesili şeklinde göstereyim. Şu da büyük olsun. Tavuğumuz hazır. Sıra geldi sosunu yapmaya. Arkadaşlar bu tür yemekleri yaparken e, adını benim bile duymadığım baharatlar kullanıyorlar. Bizim mutfağımızda olmayan baharatları kullanıyorlar. Bu da tabii ki ne oluyor? E, bu yemeği sizin yapmanız mümkün olmuyor. Onun için kendi mutfağımızda kullanılan, e, kullandığımız baharatlardan yapacağım. Bir fincan süt. Elinden ne kadar baharat varsa hepsinden kullanabilirsin. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bunda sadece kırmızı toz biber biraz fazla kullanacağım. iki çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı kekik. Hemen kileri karıştırdım. Köri buldum. Bir çay kaşığı da köri atıyor. Bunu bir karıştıralım, çırpalım. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Sosumuz hazır. Şöyle iyice çırptım, şöyle bakıyorum. Hemen içine e, sarımsak ilave edeceğiz. Biz de artık şeye uyduk, e, çağa uyduk. Sarımsak sıkacağı aldım kendime. Şöyle bir ezelim. Bakalım ne çıkacak. Elimle doğrasaydım bundan daha kolay olurdu herhalde. Bir saat uğraştırdı beni. Sarımsağı da şöyle iyice bir çırptık. Sosumuz hazır. Tabii bunu e, e, daha bir aşaması daha var. Sosumuzun içine tavukları ilave ediyoruz. Bunu ortalama dolapta bir saat bekleteceğim. Bir saat sonra dolaptan çıkartacağız.
Bana güvenin. Kesinlikle sonunda size çok güzel bir yemek çıkar. Şimdi bunu dolaba atıyoruz. Tavuğumuzu dolapta e, dinlendirdik. Hemen şöyle bir tane yumurta kırıyoruz ortasına. Yumurtamızı kırdık. Hemen yumurtayı şöyle bir tavuklara yedireceğiz. Bunun işi tamam. Şimdi sıra geldi diğer işleme. iki yemek kaşığı tepeleme nişasta. Üzerine ununu ilave ediyoruz. beş yemek kaşığı da tepeleme unu ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Yarım çay kaşığı bir tuz atıyorum. Varsa elinizde size önerim. Bu e, unun içerisine az bir kırmızı toz biber atın. Rengi daha güzel çıkar. Şimdi diyeceğiz ki usta sen niye atmadın? Ustanın evinde kırmızı toz biber kalmamış, ondan atmadım. İyice bir karıştıracağız. Nişasta bunu sıkacak. Gevrek bir lezzet verecek, çıtır çıtır olacak. Nişastanın özelliği o, sıkması. Tavuğu hemen şöyle nişastalı unun içine bir atıyoruz. Kenara alıyoruz. Tabi bu işler iki kişiyle daha kolay olur. Çıtır çıtır olacak. Aynı baklava gibi. Nişasta onu sağlayacak. Arkadaşlar hepsini nişastaladım. Ocağa atarken tekrar şöyle bir ne yapacağım? Her tarafına değdireceğim. Değdirdiğimi kaldırıp ocağa atacağım. Değdirdiğimi kaldırıp ocağa atacağım. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Yağı hemen şöyle bir kontrol ediyoruz. Dibine düşecek, yüzüne çıkacak. Isınmış demektir. Hemen nişastasına buladığımızı içine atacağız. Çok fazla kızgın yağ atmayacağız. İçi çiğ olmasın. Genelde diyorlar usta fırın yemeği yapma. Fırında yapmazsak ocakta yapıyoruz. Ya fırından gidecek ya ocaktaki yağdan gidecek. Tabii ki bu yemeği de yapmak zorundayız. Orta ateşte kızarmasını bekleyeceğiz.
Ocağa atalı beş dakika geçti. Şöyle bir kontrol edelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çıtır çıtır olmaya başladı. Bunda kırmızı toz biber kullansaydık rengi daha da güzel olacaktı. Her zaman ne diyorum? Elinde ne varsa, evde hangi malzeme varsa onunla yapın diyorum. Çevirmesek de her tarafı aynı anda pişer. Yine de şöyle bir çevirelim. Şöyle bir kontrol edelim. Ortalama on dakika geçti. Tavuklarımız pişti. İçinden alıyoruz. Kalan tavukları da atıyoruz. Hepsinin piştiğini göstermeyeceğiz. Sıra geldi diğer işleme. Arkadaşlar diğer kısmı ocakta pişiyor. Arkadaşlar kalan parçayı da kızarttım. Şöyle yemeğimizi bir gösterelim. Sayfamda bin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü tarif karşınıza çıkar. En kolayından en zoruna kadar. Allah'ın izniyle sizi mahcup düşecek tarifler kolay kolay yapmam. Arkadaşlar ister kendi yaptığınız domates sos, ister ketçapla sunabilirsiniz. Yoğurtlu sarımsakla sunabilirsiniz. Görüyor musunuz? İçi sulu sulu. Hala buharlar geliyor. İçinden suyu geliyor. Yemeğimiz bu. Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.